Lütfü hoş geldin. Lütfü. on bir yazsana bir yoruma. Rakamla. Yazdın mı? Ha, tamam. Bir şey denedim de bugün üç saatim YouTube'da geçti. Tamam reis, süper oldu. Allah razı olsun. Tamam. Kafam çok rahat şu anda. Var ya Lütfü. Adamsın. Sabri. Sistemi bozma Sabri. <laughs> Ha. Valla Şenol hoş geldin. Tamam, YouTube'u çözdük Şenol. Ay. Arkadaşlar hoş geldiniz. YouTube, Instagram yayındayız. Aynı anda. Oy.
Yok Lütfü, bugün var ya e, tekli S on altı'dır. E, cihaz bilgisi için D M'den yazarsanız YouTube'daki arkadaşlar. Aa, al sana Suriye. Hassenin. Vay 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 vay. Eyvallah. Zeytinburnu'nun Zeytinburnu Marmaray durağına beş dakika yürüme mesafesi. Bana özelden yaz. Ben sana numarasını atayım. Gideceğin zaman tam konumu göndersinler. Eyvallah. Teşekkür. Samet hoş geldin. Adnan Karık hoş geldin. Bunun Mugen'i vardı. Tatlı konuşman kalbimi giriyor. Yerim senin kalbini. <laughs> Hay Horyana. Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Usta güle taşıyan var var, o da var. Mugen. Serhat hoş geldin. YouTube'daki arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Mehmet Han hoş geldin. Yapıştır aslanım benim be.
Davut hoş geldin. Arkadaşlar ekranları çift tıklayıp takipte kalırsanız mutlu oluruz. YouTube'daki son videomuzu beğenip de hype desteği verirseniz mükemmel olur. Lan ben yine bunu aldım. Aleykümselam Gökhan. Evet arkadaşlar ne açıyoruz? Oy. Asaf hoş geldin amca. Eyvallah Frost Bit otuz üç. Evet, YouTube son videomuzu hype'larsanız sonsuz teşekkürler. Dualarımla cennete gönderirim. Usta bak görüyorsun değil mi? Neykof doksan altı, Mehmet, Gökhan, Snow Bros. Hadi açalım bakalım. Sabri iki aydır aynısını istiyorsun. Vallahi Sabri biraz değiştir la. Bu arada YouTube, Instagram aynı anda yayındayız. Şorlar ne zaman gelecek? Şor ne oluyor başkan? Dur la, dün bunu kaydetmiştik. Lan yanlış yaptık. Hadi kırmızı. Aslanım benim be. Oyun da anladı kırmızı vermezsen bu manyak devamlı tekrar ettirecek diye. Davut sana inat çıktı. <laughs> Bak şimdi onunla ilgili, şu online turnuvalarla ilgili bir şey söyleyeyim. Bir dakika dur.
Şimdi turnuvaları yapacağız. Kendi seçtiğimiz insanlarla yapacağız. Turnuvalarda çünkü yok sen şöyle yaptın, yok internetim şöyleydi filan dümenleri yapan çok arkadaşımız olduğu için bizim TikTok'ta yayıncı olan Calderon Tarkan'la birlikte böyle bir organizasyon yapacağız. Yaklaşık böyle üç dört günlük sosyal medyada böyle bir yoğunluğum var. Ondan sonra böyle turnuvadır. Kendi aramızda Fightgate'de ilerlemeli oyunlardır. Bu Türkiye şampiyonları Fatih'tir, Kabal yirmi yedi'dir, Red Max'tır, e, Mortal Kombat'ta Zafer'dir. Bu arkadaşları da böyle her gün birini ağırlayacağız. Çok iyi oyuncuları. E, son olarak e, YouTube'da bir hediye çekilişi yapacağız. YouTube'u desteklerseniz mutlu oluruz arkadaşlar. Onda normalde bir tane hediye veriyorduk. Bu sefer iki tane hediye vereceğiz. YouTube'un son videosunu beğenip hype'larsanız da mutlu oluruz. Dur şimdi ben hakkı alacağım. Eyvallah. Yani YouTube'da kitlemiz güzel abi. Çirkef yok, bir şey yok. Bugün de zaten bütün söylenecek bütün çirkef kelimeleri, yasaklı kelimeyi aldım. Canlı yayında da çıkmıyor artık. Bir iki tane çıkarsa da onu da ertesi günü yine aynı şekilde yaparız. Instagram'daki arkadaşlar siz de aynı şekilde cihaz bilgisi için özelden yazalım lütfen. Bütün cihazların detaylı videoları YouTube sayfamızda mevcuttur. Vallahi Ümit, bugün Şenol'la yaklaşık iki saat konuştuk. Şenol'la konuşurken onu da hallettik. Rıdvan'a neden söyle? Aa, Rıdvan da var, doğru. Ya şimdi bugün biraz yoruldum. Rıdvan kardeşimiz ya. Mehmet var. Türkiye'de Snow Bros'u en iyi oynayan adamdır. Pendik Atari Salonu'ndan. YouTube sayfasının ismi de Arkadeci Adam'dır. Pit Fighter iki kişi oynayabiliyor muyuz? Oynayabiliyorsun. Usta sen biraz kilo mu aldın? Samet ya. Şimdi şu hak çıkartmadın diyen arkadaş nerede? Eyvallah Dertürk, hoş geldin.
Simon ve YouTube'daki arkadaşlar cihaz bilgisi için Instagram sayfamızdan D M'den yazalım. Simon, Instagram'dan yazsana bana. Heh, buradasın. Tamam. Hadi oğlum. Bak gelmedi. Oyunu neden kaydettik? Hadi bebeğim. Ha geldi. Ha bu sanaydı. Eyvallah Mehmet. Eyvallah. Rıdo birazdan damlar. Arkadaşlar takipte kalıp yayınlarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. Erdem hoş geldin. Uğur hoş geldin. YouTube'da büyüyecek inşallah reis. Hasan hoş geldin başkan. Sabri, o yasaklı kelimelerin içine koryuyu da koyarım, haberin olsun. Koryuyu açmayacağım. Sana inat. Şunu açacağım. mister Amigo teşekkürler başkan. Desteğin için. Hadi Vega'yı aldım. <laughs> Koyu aç. <laughs> Eyvallah. Aa yapamadık.
Lan oğlum Miro. <laughs> Aytekin hoş geldin Aytekin. Kahveni içmeye geleceğim Aytekin senin de. Şenol sen bugün Instagram'a niye geçtin reis? <laughs> Şimdi YouTube, Instagram aynı anda yayındayız. Instagram'daki chat bazen bug'a girebiliyor. Mümkünse YouTube'a gelebilirsiniz. Zangief'le havaya çıkıp havada kapıp bacak arası yapıyordu. Golden serisinde oluyor da. Ha şimdi lan dur bir lan dur. Hadi be. Bakalım nereye kadar çıkacağız? Yapamadık. Amigo teşekkürler başkan.
Lan oğlum dur bir aduket atalım la. La bir aduket, birisi kırmızı aduket soruyordu. Geçen pendik yapmışsınız ama hiç haberim falan olmadı. Nereden sesleniyorsunuz <laughs> etkinlik için? <laughs> Hacı caminin minaresinden bir bağırmadığımız kalmıştı. <laughs> Şimdi onu şöyle göstereyim. <laughs> Bir dakika. Şimdi bu arada hoş geldin. Şimdi bak videoları paylaşıyoruz. Üstüne bir iki tane daha video atınca kaçıyor. Ee, senin gibi bazı arkadaşlar da şey yapıyordu. Ya ben görmedim filan. Bak Instagram sayfasında şurada kanal var. bin üç yüz doksan sekiz üye diyor ya. Buraya tıkladığında, buraya girdiğinde öyle önemli bilgileri ilk baş buraya atıyorum ben. Bir de e, öteki arkadaşlar için gösteriyorum. Bu sana direkt otomatik mesaj olarak geliyor. Senin bu arada ismini de unuttum ben ya. Neredesin? Ha, Önder. Önder burada mısın? Oy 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 oy. Heh. Her yerde paylaşıyoruz. Ee, buna rağmen yine gözden kaçıyor. Tamam tamam. Ee, yok hatırladım seni de ismini unuttum. Dur bir dakika bir ekran görüntüsü alayım. Tamam. Geçen hafta muhabbetini de yaptık senin ya. Aynen oradan aç başkan. Vallahi iyi olurdu ha. Bir şey söyleyeyim mi? Va benim de aklıma gelmedi ha. Onun için ekran kaydı aldım. Dur seni takip edeceğim ben şeyden. Gerçi takip ediyorum Instagram'dan da. Hiç denk gelmedi. Evet sıradaki oyun ne arkadaşlar? YouTube'daki arkadaşlar lütfen ekranı çift tıklayalım. Instagram'daki arkadaşlar istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Veyahut da biri oyun söyledi de karambole mi gitti yine?
Outrun. Vay. Reis o. Şimdi bir Outrun yapalım. Samurai Shodown yapacağız. World Heroes, King of Fighters'ı açtık çünkü arka arkaya açmayalım. Sıkılıyor arkadaşlar Arda. Ve Gen doksan bir. Ay. Street Fighter iki Hack'te Akuma çıkartsana. Uğur, onu çıkartanı nerede gördün reis sen? Eyvallah. Halil İbrahim teşekkürler. Çok tecrübe kazandım. Hem oyun oynuyorum hem yorumlara bakıyorum. Ölünce de jeton beleş diyorum, umursamıyorum. <laughs> Nasıl oluyor lan bu? Aynen öyle. Kontra var. Abi Tekken'de King Combo. Bak şimdi Tekken olsun, King of Fighters olsun, bunlarda bayağı bir içeriğimiz olacak. Şimdi aa, Rıdvan geldi. Rıdvan kardeşim, biz de senden bahsediyorduk.
<laughs> Redvan tek rakibim. <laughs> Bundan sonra World Heroes var. Tamam.
Çok harcadı yapma.
Tamam, işim bitince hallet. Mert, bana görselini bulup atarsan.